Merhaba değerli dostlar. Ters Gündem kanalımıza hoş geldiniz. Önemli gelişmelerde birlikteliğimiz için kanalımıza abone olabilir ve beğen tuşuna basabilirsiniz. Dünya sisteminde güç dengelerinin yeniden nasıl kurulacağı ve sistemin hakim merkezinin hangi ülkenin olacağı hususunda çok büyük mücadele görülüyor. Trump döneminde kaybettiği sistemin merkez hakim gücü olmak konumunu Amerika tekrar kazanmak için hamleler yapıp duruyor. Çin, dünya sisteminin yeni hakim merkez gücünün kendisi olduğunu düşünüyor ve bu konumunu kabul ettirmek için Amerika ile her alanda mücadele içinde. Rusya bir yandan kendisinin bu şekilde güç oyununun dışında tutulmaya çalışılmasına kızıyor, bir yandan da dünyaya kendisinin Amerika'yı korkutabilecek tek nükleer güç olduğunu hatırlatacak siyasi ve askeri hamleler yapmayı sürdürüyor. Ekonomi, teknoloji ve askeri alanlarda karşılıklı restleşmeler sürerken savaş riski de konuşulmaya başlandı. Bir yandan Çin askeri yatırımlarını tırmandırırken eski soğuk savaş günlerindeki gücünü özleyen Rusya, gerekirse savaş riskini alacağını ima eden mesajları arada bir veriyor. Eğer soğuk savaş döneminde Rusya ile A B D arasında oluşan dehşet dengesine benzeyen bir dehşet dengesi bu defa üç süper güç arasında oluşmazsa bir dünya savaşı yaşanması tehlikesi de bulunuyor. Şu anda Çin ve A B D arasında soğuk savaş günlerine benzer bir rekabet olduğu kesin. Bunun da dehşet dengesine benzeyen bir dünya dengesini Rusya, Çin ve A B D arasında oluşturup oluşturmayacağı henüz bilinmiyor. Eğer üçü de önemli askeri güç olan bu süper güç ülkeleri, ülkeler ilk ateşi açacak taraf olmaktan, bunun getireceği yıkımı göze almaktan kaçınmadığı takdirde önümüzdeki günler, yıllarda bir dünya savaşının olması ihtimali global stratejistler tarafından hesaplanmaya başladı bile. Rusya, Amerika ve Çin arasındaki bu mücadelenin bir sıcak savaşa dönüşmesi durumunda Türkiye'nin olası bir tehlikenin maalesef tam da ortasında yer aldığını görmeli ve orta uzun vadeli planlarımızı buna göre yapmalıyız. Olası bir yeni dünya savaşının üç güç arasında dünyanın diğer bölgelerinde, Tayland veya Hindistan yakınlarında veya bizim açımızdan en kötü olasılık olarak Doğu Akdeniz'de veya Karadeniz'de olma ihtimali var ne yazık ki. Yapılacak olası gelecek planlarında Türkiye'nin bir savaş tehlikesinin ne yazık ki tam merkezinde olduğunu düşünüp ona göre tedbirler geliştirilmeli. Düşünsenize, Suriye sınırımıza yakın Amerika ve Rusya'nın askeri varlığı bulunuyor. Şimdi de İran ile anlaşması yüzünden Çin de sınırımıza yakın askeri varlık gösterecek. Kuzeyde ise Karadeniz'de nelerin olabileceği henüz belli değil.
Ama yakın dönemde Karadeniz'in çok da sakin bir su olabilmesi ihtimali yazık ki görünmüyor. Rusya-Ukrayna krizi bu ateşin kıvılcımı olabilir. Çin, İran anlaşması nedeniyle bölgede askeri varlık göstermeseydi bile büyük yatırımlar yapmakta olduğu yeni uçak gemileriyle Doğu Akdeniz'de bulunmaya hazırlanıyordu. Ne yazık ki dünyanın gidişatına bakarak Türkiye açısından bir büyük savaş ihtimali yaklaşıyor. Bu savaşın büyük yıkımlara yol açacağı bariz ve etrafımızın birbirleriyle mücadele içinde olan süper güçlerle kuşatılmış olduğunu bilelim ve tedbirlerimizi bugünden alalım. Değerli dostlar, yeni ve sıcak gelişmelerde buluşmak dileğiyle saygılar, selamlar. Çin, İran anlaşması nedeniyle bölgede askeri varlık göstermeseydi bile büyük yatırımlar yapmakta olduğu yeni uçak gemileriyle Doğu Akdeniz'de bulunmaya hazırlanıyordu. Ne yazık ki dünyanın gidişatına bakarak Türkiye açısından bir büyük savaş ihtimali yaklaşıyor. Bu savaşın büyük yıkımlara yol açacağı bariz ve etrafımızın birbirleriyle mücadele içinde olan süper güçlerle kuşatılmış olduğunu bilelim ve tedbirlerimizi bugünden alalım. Değerli dostlar, yeni ve sıcak gelişmelerde buluşmak dileğiyle saygılar, selamlar. Dostlar, yeni ve sıcak gelişmelerde buluşmak dileğiyle saygılar, selamlar. Selamlar.